Herkese selamlar. Ben Savaş Dönmez. Bugün Efes Antik Kenti'ndeyiz. Burası milattan önce on bininci yıla kadar dayanan, yani Cilalı Taş devrine kadar uzanan, geçmişi olan bir yer. Burası tarihte birçok devlete de başkentlik yapmış bir yer. Selçuk'tayız. İzmir ilinin Selçuk ilçesinde. Selçuk'a üç dört kilometre uzaklıkta bir alan. Şu an burada olmak da gayet güzel. Serin, rüzgarlı bir hava var. Güneşli bir gün var. Ve hafta sonu olmasının da etkisiyle büyük ihtimalle bir sürü insan var. İnsanlar bugün burayı gezmeye gelmişler. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Efes Antik Kenti'ne girişte böyle hediyelik eşya alabilecek olduğunuz bir alan var. Sağlı sollu çantalar, şapkalar. Şurası da antik kentin girişi.
Efes Antik Kenti'ne doğru gidiyoruz. Sol tarafta gişe var. Daha sonra turnikelerden geçip gideceğiz. Efes Antik Kenti'ne girdik. Ee, alt, yedi buçuğa kadar Antik Kent açık. Fakat e, giriş için bilet almanız gerekiyor. Gişeler altı buçuğa kadar açık. Sabah sekizden altı buçuğa kadar biletinizi alıp yedi buçuğa kadar da bu alanı gezebiliyorsunuz. E, giriş altmış lira bir müze kartı ücreti var. Onu alırsanız girebiliyorsunuz. E, ya da bilet alırsanız bilet iki yüz lira bir alan. İlk girişte sizi tam karşınızda Efes'in antik tiyatrosu karşılıyor. Burası Selçuk'ta. Selçuk'a, İzmir Selçuk'ta Selçuk'a üç dört kilometre bir uzaklıkta. Tabi burası Türkiye değil, dünya çapında ünlü bir antik kent. Şu anda da içeride, şu an gözümün gördüğü alanda yüzlerce insan var. Efes Antik Kenti, Antik Yunanlar tarafından kurulan bir kent. İonya'nın on iki şehrinden birisi. Bazilika Stoa demiş. İki katlı ve nefli bazilika. Kral stolasıymış. İsa'dan sonra on birinci yüzyılda.
And in the middle we see eggs, and the eggs are representing fertility. Okay, they are uh, part of the bull.
Şu an tarihin içerisindeyiz. Yukarıda antik tiyatro. Efes Antik Kenti Dünya Mirası listesinde olan bir yer. Dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı bu alanda.
Polio yapısı ve Domitianus Çeşmesi. Bu alan milattan sonra birinci yüzyılda Gaius Sextilius Pollio onuruna üvey oğlu tarafından yaptırılan bir anıt mezar ve çeşmeymiş. Yapılan açıklamada öyle yazıyor. Milattan önce birinci yüzyılda yapılmış olan bir yapı. Domitianus Tapınağı. Bu alan Kral Domitianus için yapılmış bir alan. Kral ölünce burası lanetleniyor ve bir başka aileye veriliyor. Antik kentin sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Sağlı sollu küçük küçük alanlar var. Büyük ihtimalle buralar birer zamanın dükkanı. Şöyle bir çok katlı yapı var. Buraya ben ilk geldiğimde üniversite öğrencisiydim. Üniversiteyi Ege Üniversitesi'nde okudum. Şimdi mezun olalı on beş yıl oldu. Bir sene İngilizce, dört sene de fakülte okumuştuk. Bundan on beş yirmi yıl önce gelmiştim buraya. Yıllar sonra tekrar gelmek nasip oldu. Oldukça güzel bir alan. Efes Antik Kenti. Hikeideroktoion Su Sarayı. İsa'dan sonra yaklaşık sekseninci yılda burası inşa edilmiş. Anıtsal çeşme binasıymış bu alan.
Yazıtlar Galerisi demiş. Burası mahzenmiş. Tapınağın mahzen alanı.
Orası biraz daha gölge ya, orası şey değil.
Bu alanda üç binden fazla yazıt korunmaktaymış. Taşların üzerlerinde dönemin yazıları mevcut. Bu alanda üç binden fazla yazıt bulunmuş ki gerçekten her bir taşın üstünde bir şeyler yazıyor. Neredeyse yazı olmayan taş yok. Şöyle içeri doğru gittikçe hatta buradaki yazılar daha belirginmiş. Büyük ihtimalle koruma altında olan yazılar. Dışarıda da var. İçerideki yazılar daha bir belirgin. Burası da efendim Antik kentin yazısal alanıymış.
They slept in the same room.
Memmius Anıtı milattan önce elli ve otuz yıllar arasında yapılmış. Romalı diktatör Sulla'nın torunlarından Gaius Memmius için yapılmış bir onur anıtıymış. Şehrin en dikkat çekici yerlerinden birine yapılmış. Hideyrun. Burası da bir çeşme yapısıymış. Şehrin sokaklarında ilerliyoruz. Şehrin kütüphanesi ve en güzel yapıtları yavaş yavaş görünmeye başladı. Biraz daha aşağıda. Caddede ilerliyoruz. Kütüphaneye doğru. Kütüphane belki de Efes Antik Kenti'nin en bilinen yapısı. En meşhur yapısı belki de. Yavaş yavaş kütüphaneye doğru ilerliyoruz. Yamaç Ev.
The uh, round shapes like the breasts or the round shapes of Artemis, symbol.
Mozaikli bir bahçesi varmış.
Over there, in front of the third unit, four squares, four symbols. So every symbol has a meaning. It's the reflection of the local culture.
Şehrin ana caddesinin kenarında mozaiklerle dolu yamaç ev, Marius Hamamı. Şu alanda hamammış bu yapı. Burası bir yapım yazıtı sayesinde bulunmuş. Bu yamaçtaki evler yol boyu uzanıyormuş. Şurada muhteşem bir yapı.
Pax Romana, Pace Romana, era la più ricca epoca di, dell'impero Roma, le frontiere si erano
Şu alanda bir tapınakmış. Efes Antik Kenti'nin en göz alıcı noktasına geldik. Kütüphane bölümüne. Efes Antik Kenti'nde kütüphanenin olduğu alandayız. Burada şu an yüzlerce insan var. Yavaş yavaş bu alandan ayrılalım. Eğer yolunuz bu tarafa düşerse Efes Antik Kenti'ne kesinlikle uğrayın derim. Oldukça güzel, mükemmel yapılar.
Antik dönemde bu kadar mermeri bulup bu yapıları oluşturabilmek de gerçekten harika. Milattan önceki dönemlerde bunların yapıldığı düşünülürse buraya gelip buraları görüp de hayran kalmamak mümkün değil. Her bir yapının sanatsal bir değeri de var. Bu anlamda eski insanlar oldukça değerli eserler bırakmışlar bizlere.
Anne, oraya içeriye gireceğiz mi?
Antik dönemdeki tiyatroya doğru ilerliyoruz. Tiyatro milattan önce üçüncü ve birinci yüzyıllar arasında inşa edilmiş.
Здесь я жду. Нет, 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 стойте.
Antik tiyatro zamanında burada meclis toplantıları da yapılmış. Tiyatro gösterileri yapılmış. Mükemmel bir yapı. Sahne bölümü de önce iki katlı yapılmış, sonra üç katlı yapılmış. Roma döneminde burası, şu sahne alan, gladyatörlerin hünerlerini sergilediği alan olmuş. Şu anda anladığımız kadarıyla da bir parça restorasyonu yapılmış ya da devam ediyor. Mükemmel bir yapı. Şu an tarihin tam ortasındayız. Burada olmak da gayet güzel.
Antik kent Dünya Kültürel Miras Listesi'nde olduğu için çok sayıda da ziyaretçisi var. Ve ziyaretçiler de Türkçe konuşan kadar konuşmayan da var.
Oradan da dümdüz yürü.
Yani dünya çapında bir yer.
Benim telefonum da orada.
İnsanlar burayı ziyarete gelmişler. Fırsatınız olursa sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Böyle güzellikler ülkemizde değil de başka yerlerde olsaydı eminim hayranlıkla bakardık. Tarihte tiyatroların yapıldığı, meclis toplantılarının yapıldığı, gladyatörlerin hünerlerini sergilediği antik tiyatronun karşıdan görünümü. Muhteşem bir güzellik. Binlerce kişilik antik bir tiyatro. Karşıda bir on beş yirmi civarı büyük ihtimalle mezar. Antik dönemdeki insanlar gayet güzel bir şehir kurmuşlar. Şu an Meryem Ana Kilisesi'ne doğru ilerliyoruz. Bu alan Meryem Kilisesi. Milattan sonra üçüncü yüzyılda inşa ediliyor. O dönem Meryem'i direkt Tanrı diye düşünüyorlar. Ve onun üzerine burası ün kazanmış oluyor. Karşımızda tarihi Efes'teki Meryem Kilisesi. Şu an Meryem Kilisesi'nin içerisindeyiz. Papa altıncı Paul burada dua etmiş. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz altmış yedi yılında. Tabi bu alanlar Hristiyanlar için önemli kutsal alanlar. Meryem Kilisesi'nin içerisine doğru ilerliyoruz. Şurası belki de bir süs havuzuydu.
Antik kentin Meryem Kilisesi de bu alanda bitiyor. Kilisenin içerisi de güzelmiş. Papa'nın dua ettiği alan. Efes Antik Kenti'nin diğer girişi. Bu girişi biraz daha büyük bir giriş. Daha çok e, hediyelik eşya, market, bakkal var. Ben buradan çıkmayacağım da geldiğim yere geri döneceğim. Çünkü orada araçta otopark vardı. Antik kenti boydan boya dolaşmış olduk. Burası antik kentin bir diğer girişi. Şu yolu takip ettiğimizde önce karşıdaki tiyatroya, daha sonra antik kentin merkezine doğru gitmiş olacağız. Birinden girip diğerinden çıkabiliyorsunuz. Ben şu an gelmiş olduğum yolu geri döneceğim. Gelirken aşağıdan dolaştım. Diğer tarafından Meryem Ana Kilisesi'ni görmek için çam ağaçlarının altında gölgede hafif de rüzgar var. Antik kentin bu girişi de oldukça hoşmuş. Yukarı kapı Celsus Kütüphanesi, Meryem Kilise. Girmiş olduğumuz yer yukarı kapıydı. Oraya doğru devam edelim.
Binlerce tarihi taş var tiyatro alanında.
Ladies and gentlemen, do you have any question? So thank you very much for your big patience to me. Thank you guys.
Antik kentin girişinde rehberler de var. Rehber ister misiniz diye soruyorlar. Bu alanı rehber eşliğinde dolaşmak isterseniz öyle bir seçenek var. Fakat zaten her alanda açıklamalar yapılmış, yazılmış. Onları okuduğunuzda da rahat rahat anlıyorsunuz. Geldiğiniz alanların ne amaçla kullanıldığını, ne zaman yapıldığını. Gelirken şu yukarıki yoldan gelmiştim. Şimdi şu yoldan gidelim. Buranın sonu kütüphaneye çıkıyor. Kütüphaneye doğru ilerleyelim. Bu alan ticari pazar yeriymiş. Dünya Kültürel Miras Listesi'nde olan kütüphanenin başka bir açıdan görünümü. Şu alanda ticaret alanı, pazar yeriymiş. Tiyatro alanına tekrar döndük. Antik kentin de en ilgi çekici yeri, en kalabalık yeri tiyatrosu. Şu geldiğimiz yoldan artık dönüyoruz yavaş yavaş.
Şu an artık yavaş yavaş Efes Antik Kenti'nden ayrılıyorum. Buradan büyük ihtimalle Selçuk'taki bir tarihi Rum köyü olan Şirince'ye doğru geçeceğiz. Oradan fırsat bulursak Kuşadası'na doğru. Şu an gezi gayet güzel. Efes bölümü de oldukça güzeldi. Fırsat bulursanız buraya, buralara gelmenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz, izlemeye değer bulduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın diyorum.